Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol 1. Lig'in son şampiyonu Süper Lig'e gelecek son takımı bulmak için bir aradayız. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
Evet, artık burada da bir final havası var. Sakarya'dayız. Bandırma mı bakıyoruz yoksa Fatih Karagümrük mü? Yine bir İstanbul takımı mı geliyor yoksa Bandırma mı gelecek? Bunları konuşacağız. Öncelikle şöyle bir senden bir alalım. Bandırma yolda neler yaşadı, neler yaptı, nasıl geldi? Fatih Karagümrük Gençler Birliği ile yer değişti. Zor günlerden buraya geldi. İki takımı senden bir alalım önce.
Evet, yani Trendyol 1. Lig'de perde kapanıyor diyebiliriz. Uzun geçen bir lig maratonu, normal sezon, ardından playoff süreci, playoff sürecinde de işte turlardan sonra artık dananın son kuyruğuna gelinmiş oldu. Yani Bandırmaspor'la Fatih Karagümrük Sakarya'da oynanacak Perşembe günü mücadelede kozlarını paylaşacaklar. Yani iki takım da sezon içinde yani inişli çıkışlı performanslar gösterdi. Fatih Karagümrük yani özellikle ligin ikinci yarısında çok dalgalı bir performans sergiledi ve elindeki işte ikinciliği kaptırarak Gençler Birliği'ne üçüncü olarak normal sezonu bitirdi ve direkt playoff finaline kaldı. Yani üçüncülüğü de son hafta kurtardı, öyle söyleyeyim. Üçüncü de olamama durumu vardı. Son hafta Iğdır'ı yenince üçüncü oldular. Bandırmaspor da ligin başından bu yana zaten sürekli playoff hattının içinde olan bir takımdı. Onlar da zaten özellikle ligin ikinci yarısıyla birlikte bu playoff'a kalacaklarının mesajını zaten maçlar oynandıkça futbol severlere verdiler. Onlar da playoff'a zaten 5. olarak kaldılar. Normal sezonu 5. sırada bitirdiler. İlk turda tek maçta oynanan sistemde Erzurumspor'u kendi evinde 2-0 mağlup ettiler. Daha sonra da Bolu'yla eşleştiler. Tabii deplasmanda Bolu'yu 4-1 yendiler. Tabii maç Sakarya'da oynandı. Ya o maç da Sakarya'da oynanmıştı bu arada.
Bandırma Sakarya alışık.
Boluspor'un. <laughs> Evet, yani daha geçtiğimiz hafta orada bir maç oynadı. 4-1'in avantajıyla da tabii daha sonra ikinci maçta kendi evinde 1-0'lık skorla turu geçerek Fatih Karagümrük'ün rakibi oldular. Zevkli, güzel bir karşılaşma olacaktır. Yani böyle klasik bir temkinli oynayan bir final maçı göreceğimizi ben düşünmüyorum. İki takım da golü arayacaktır, hücum futbolu oynayacaktır. Bu anlamda güzel bir karşılaşmanın beklediğini söyleyebilirim.
Bandırmayı ben bile hani bir ara Ramazan'da işte yok galibiyet orucu tutarlar dedik. Hepsini kazandılar. Bandırma geri gidiyor dedik.
<laughs>
İleri çıkış yaptı. Buraya kadar geldi artık. Bundan sonra da daha Bandırma durmaz bana göre. Buraya kadar gelen buradan sonra sıçrar. Fatih Karagümrük de gerçi çok iyi bir takım. İyi geldi bana göre. Ama son haftalar Gençler Birliği'ne yani o hatayı nasıl yaptı, yeri değiştirdi, bugüne geldi. Yani orada takımda mı bir şey oldu yoksa tesadüf müydü bu iş?
Şimdi Bandırmaspor'dan bahsettin. Yani sen normal sezonda Bandırmaspor'la ilgili olumsuz yorum yaptıktan sonra son 12 maçlarında kaybetmediler. 6 galibiyet, 6 beraberlik alıp playoff'ta da 3 maçın 3'ünü kazandılar. Ve bu şekilde Fatih Karagümrük'ün rakibi oldular. Ya Fatih Karagümrük'te de söyleyebileceğim yani ligin iyi kadrolarından bir tanesiydi. Yani dediğim gibi hep ilk iki sırada, ilk üç hattında olan bir takımdı ama orada da çok hoca sirkülasyonu oldu. En çok bence bu etkiledi diyebiliriz. Bir de yani Wesley'nin alternatifi olabilecek ismi bulamadılar. Hep Wesley'nin omzuna yüklendi bütün sezon. Devre arasında tabii bir Gray transferi yapıldı. O da Premier Lig'de, Championship'te çok kariyerli bir oyuncuydu ama o da takıma çok skor anlamında etki edemedi. İki gollük bir katkıda bulunabildi. Yani sürekli bir hoca değişiminin olması tabii bence Fatih Karagümrük'ü de olumsuz anlamda etkiledi. Ligin son haftalarında ellerinde avantaj olmalarına rağmen onlar da son 6 karşılaşmada ligde 3 mağlubiyet, 1 beraberlik ve 2 galibiyet aldılar. Yani bu maçlardan birini kazanmış olsalar Gençler Birliği yerine Fatih Karagümrük Süper Lig'e çıkmış olacaktı. Ama artık tabii arkaya bakmanın, geriye dönmenin hiçbir manası yok. Hoca değişimi demişken Fatih Karagümrük sezona Şenol Can yönetimiyle başladı. Daha sonra Sassarini yönetiminde devam ettiler. Daha sonra Orhan Ak takımın başına geldi. Arada tabii yine bir Onurcan Korkmaz dönemi vardı altyapı hocalarından bir tanesi. Ve ligin son haftalarında da son iki haftaya da yine Onurcan Korkmaz yönetiminde girdiler. Playoff mücadelesine de Onurcan Korkmaz yönetiminde çıkacaklar. Yani tabii tek maç, final maçı, yani anlık performansın önemli olduğu mücadeleler. Sezon içinde işte iç sahada şu kadar galibiyet aldınız, deplasmanda şu kadar mağlubiyet aldınız. Bunların hiçbir önemi olmuyor. Yani şu oyuncu çok formdaydı vesaire gibi etkenler tamamen devre dışı kalıyor. Yani anlık bir hatanın telafisi olmayan bir maç. Günlük yani hiç beklenmedik oyuncu performanslarıyla finale damga vurulan maçlar da hatırlıyoruz. Bu anlamda klasik güzel bir final izleyeceğimizi ben düşünüyorum.
Yani Fatih Karagümrük'e baktığımızda normal sezonda 38 maçta 19 galibiyet, 9 beraberlik ve 10 mağlubiyet aldığını görüyoruz. 66 puan topladılar. Bandırmaspor'da dediğim gibi playoff'u 3'te 3'le geçtiler. Onlar da normal sezonda 38 maçta 17 galibiyet, 13 beraberlik ve 8 mağlubiyet alarak 64 puan topladılar. Yani 2 puanlık bir fark vardı aralarında. Şöyle ilginç bir not da var. Ligde oynanan iki karşılaşmayı da Bandırmaspor kazandı. Balıkesir'de <laughs> evet. Balıkesir'de oynanan mücadeleyi 1-0 Bandırma kazandı Faruk Can Genç'in golüyle. İstanbul'da oynanan Karagümrük deplasmanında oynanan karşılaşmayı da Bandırma 2-1 kazandı. Hatta çok güzel bir karşılaşma olmuştu. İşte önce Paixão'nun golüyle Bandırma öne geçmişti. 90 artıda Fatih Karagümrük Wesley ile beraberliği yakaladı. Hemen Santra'dan sonra da Dioni Bandırma 2-1 öne geçiren golü atıp takımına 3 puanı kazandırmıştı. Böyle ilginç bir istatistik de var. Fatih Karagümrük'e baktığımızda zaten programın başında da bahsettim. Wesley'nin omuzuna binen bir yük var. Takımın en golcü ismi o, 21 golle gerçekten takımı taşıdı. Ligin profiline çok uygun bir oyuncu. Gerek işte fizik gücü kuvvetli, takımı oynatabiliyor. Havadan yerden çok iyi gol vuruşu çok etkili bir oyuncu. İşte kendisini daha önce Premier Lig'den hatırlıyoruz. Aston Villa'dan daha önce işte Club Brugge tecrübesi de var. Belçika Ligi'nde de var tecrübesi. Onun dışında Gökten Gürbüz'ün 5 golü var. Camacho'nun 5 golü var. Yani makas çok açık orada yani. En çok gol atan oyuncunun 21 golü var. Sonraki gelen oyuncuların 5 gol attığını görüyoruz. Takımın en çok asist yapan oyuncusu da Gökten Gürbüz, yine 6 asist. Doveda'nın 6 asisti var. Yine Wesley'nin de 21 golle birlikte 5 gollük bir asist katkısı yaptığını görüyoruz. Takımda önemli isimler var Fatih Karagümrük'te. İşte kalede genelde yani bazen Emre Bilgin oynadı, bazen Furkan Bekleviç oynadı. Yani Emre Bilgin'in 24 maç oynadığını, Furkan Bekleviç'in de 16 karşılaşmada görev yaptığını görüyoruz. Savunmada işte Çağatay Kurukalıp gibi, Yiğit Efe Demir gibi genç yetenekler var. Onun dışında işte Salih Dursun tecrübeli oyuncu. Atakan Çankaya aynı şekilde, Papi Djilobodji tecrübesiyle takımın savunma lideri diyebiliriz. İşte orta sahaya baktığımızda işte Doh Fener'den kiralanan gerçekten müthiş bir sezon geçiriyor. Savunmanın önünde oynayan hem defansif hem ofansif özellikleriyle takıma katkı sağlıyor. Onun dışında Jamaikalı Johnson var. Yine Premier Lig'de Championship'ten hatırladığımız. O da ligin büyük bir bölümünde iyi bir performans sergiledi. Gökten Gürbüz gurbetçi oyuncu. Bu sene hem golleri ve asistleriyle takımda gerçekten etkili oldu. Dovedan ve Camacho kanatlarda etkili olabilen kreatif isimler. Devre arasında gelen Serginho daha önce Giresunspor'la bir üst lige çıkma sevinci yaşamıştı. Süper Lig'de de Giresun'da oynamıştı. Hücum hattında da Wesley gibi, Gray gibi tecrübeli, kaliteli, kariyerli isimlere sahipler.
Bandırmaspor'da yani Erzurumspor karşılaşmasında net bir galibiyet almıştı playoff'ta. Dolayısıyla çok moralli bir şekilde Bolu karşısına çıktılar. Boluspor'da İstanbulspor karşısında özellikle geri dönüş yaparak önemli bir tur atlamıştı ve moralli bir şekilde Bandırma karşısına çıkmıştı ama Bandırma deplasmanda gerçekten özellikle ikinci yarıdaki etkili oyunuyla 4-1 kazanmasını bilmişti. Yani Dioni'nin çok formda olduğunu görüyoruz. Paşa'nın bu dönemde genelde sonradan oyuna girdiğini görüyoruz. İşte İbrahim Kaya özellikle playoff'larda yaptığı asistlerle sağ kanadı gerçekten otoban gibi kullanmasıyla çok formda gelecek final mücadelesine. Yine kadroya baktığımızda Bandırmaspor'da Akın Alkan son maçlarda kaleyi koruyor. Ondan önce Zafer Görgen korumuştu ama son maçlarda Akın Alkan hem formda olmasıyla da kaleyi kaptı. Gerçekten iyi maçlar çıkarıyor. Defansa baktığımızda Atın Şunukan var. Geçtiğimiz sezon Göztepe ile Süper Lig'e çıkma sevinci yaşamıştı. İşte Mekser var stoperde tecrübeli. Sağ bekte Rahmetullah Berişbek, sol bekte işte Faruk Can'la Hakan Bilgiç değişmeli oynuyor. Yine Sergen Giresunspor'da şampiyonluk yaşamış bir isim. Bu playoff atmosferini de bilen bir isim. Orta sahaya baktığımızda işte Murat Cem Akpınar devre arası Sakarya'dan geldi. Son haftaları o da iyi geçirdi. İşte Mulumba olsun, Hikmet Çiftçi olsun. Bunlar oyunun özellikle orta sahada defansif yönünde etkili olan isimler. İşte İbrahim Kaya'dan bahsettik. Onun dışında Mehmet Özcan da yine çıkış beklenen bir oyuncuydu ama bir türlü o patlamayı yapamadı. Bandırmaspor'da da bu sene istikrarlı bir oyun sergiledi. Hücum hattında da işte bir Paşa gerçeği var. 19 gol attı ligde. 2 tane de playoff'ta attı. Toplamda 21 gole sahip. Onun dışında işte Dioni olsun, Endongala olsun, Mesaido olsun, Paulinho gibi çok kritik isimlere sahipler. Hücumda kreatif, etkili olabilecek isimlere sahipler. Paşa'dan bahsettik. Ligde 19, playoff'ta 2 golü var. Paulinho'nun 8 gol attığını görüyoruz. Devre arasında gelen Mesaido'nun 7 golü var ve artı bir gol de playoff'ta kaydetti. 8 gole sahip. Dioni de devre arası yine geldi. O da toplamda 8 gol attı. İkisi playoff'ta olmak üzere. Savunmadaki Atınç Nunkan'ın da 3 gol attığını görüyoruz. Yani gerçekten bu Perşembe günü akşam bir futbolun bir seyri anlamında çok zevkli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Bir anda tabii ki genç bir teknik adam Fatih Karagümrük'te Onurcan Korkmaz. Bir anda sezon başından bu yana Bandırmaspor'un takım başında olan Mustafa Gürsel. Yani bazen zaman zaman skorlar kötü de gitti ama hani Bandırmaspor yönetimi Mustafa Gürsel Hoca ile devam etti. Bunun meyvelerini de zamanla görmüş oldular ve playoff şampiyonluğuna bir adım uzaklıktalar. Ben güzel bir karşılaşma bekliyorum açıkçası.
Peki o zaman Alihan, Kocaeli ve Gençler Birliği'nden sonra Türkiye Süper Ligi'ne gelecek üçüncü takım kim olacak? Wesley, Fatih Karagümrük mü? Palşaoğlu, Bandırma mı?
Evet, yani çekişmeli bir mücadele olacağını zaten söylemiştim. Onun dışında ben çok gol pozisyonuna da girilen bir final olacağını düşünüyorum. Hani geçmiş finallere oranla böyle kısır geçen bir mücadele, kısır bir oyun beklemiyorum. Her iki takımda da çünkü hani bağlasanız durmayacak oyuncular var. Bandırma'nın hücum hattı olsun, işte Fatih Karagümrük'ün hücum hattı olsun. Yani zaman zaman tabii direkt olarak playoff finaline kalan takımlarda maç oynamamanın vermiş olduğu bir dezavantaj görülebiliyor. Bazı takımlar tabii bunu hiç yaşamıyor ama bunu tabii maç oynandığı zaman görebiliyoruz. Bandırmaspor'da gerçekten çok formda geliyor. Yani ligde son 12 maç, playoff'ta 3 maç, 15 maçtır kaybetmeyen, bir kaybetmeme alışkanlığı elde etmiş bir Bandırmaspor görüyoruz. Yani çok tecrübeli oyunculara sahip iki takım. Ya gerçekten tahmin edilmesi zor bir karşılaşma. Ben her iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Normal sürede bence her iki takım da gol bulacaktır. Ama ben hani sezon başından bu yana Kocaeli ile birlikte kadrosuna güvendiğim için Fatih Karagümrük'ün üst lige çıkacağını hep ön plana getirerek söylüyordum. Tabii Gençler Birliği çıktı. Dolayısıyla ben sezon başından bu yana sürdürdüğüm iddiayı bozmamak adına Fatih Karagümrük'ün bu maçta finali kazanarak Trendyol Süper Lig'e adını yazdıracağını düşünüyorum.
Benim bu maçtaki tahminim Bolu'dan meşaleleri yakarak Bandırma'ya doğru bir yol alacak ekip. Bu ekipte meşaleleri yakın, şampiyonluk yakın. Bandırma'da eğlence zamanı diyorum. Buraya kadar gelen bu takım bu saatten sonra da burada maç vermez. Seriyi bozmazlar.
Ben de Wesley bu maçları sever diyorum. Tabii ki Paşa da bu maçları sever. Bakalım Paşa ile mi başlayacak? Çünkü playoff'ta başlamadı. Bu karşılaşmada göreceğiz. Paşa da finalleri sever ama Wesley de bu tür önemli maçları sever. Gerçekten çok güzel bir kapışma olacak. Yani iki takım mücadelesini ben zevkle izleyeceğim. Tabii ki taraftarlar için zor olacak ama tribünlerde de tabii Fatih Karagümrük seyircisi mutlaka tribündeki yerini alacaktır ama tabii ki bir Bandırmaspor'un biraz daha Karagümrük tarafından daha kalabalık olmasını bekliyorum ben. İnşallah görsel zevki hem sahada hem saha dışında güzel görüntüleri izlediğimiz bir karşılaşma olur. Bol gollü keyifli bir mücadele olur. Kaybedenin kazananı alkışladığı bir karşılaşma olur. Yani özellikle bu playoff maçlarında maalesef çok olaylı, kavgalı, dövüşlü, saha içi olayları, saha dışı olayları, maç önü, maç sonrası yani birçok olay gördük. İnşallah bu tür olaylar yaşanmaz. Ligde normal sezonda oynanan karşılaşmalarda da herhangi bir sıkıntı olmadı.
İnşallah dostça güzel bir karşılaşma olur. Bir takım kaybedecek. Bu artık futbolun doğasında var. Bir takım kazanacak. Ben her iki takıma da buradan başarılar diliyorum.
Peki ben sana teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Geldin bize Trendyol 1. Lig artık finalinin sonuna geldik. Onun da Fatih Karagümrük'ten tarafa yanını kullandın. Trendyol 1. Lig'in veda challenge'ını da yaptık. Ben de şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın. Bandırma'da kutlamalar var diyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. İyi olanın kazanacağı, hakemin varın hiç konuşulmadan 90 dakika içerisinde temiz bir galibiyetle bitmesini temenni ediyorum. Senin de temennilerini alalım.
Evet, Birinci Lig'in final programına da böyle bir challenge yakışırdı <laughs> diyorum ben de. Challenge'la bitirmiş olduk. Ben de temennilerine katılıyorum. Dediğim gibi gollü bir karşılaşma bekliyorum. Nitekim de öyle olur. Fair play kazansın. Dediğim gibi olayların, hakemlerin konuşulmadığı bir mücadele olmasını ben de temenni ediyorum. Videomuzu izleyenlerden de kanalımıza abone olup videoyu mutlaka beğenip yorum yapmalarını bekliyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Peki ben de iyi seyirler diliyorum. Böylelikle Trendyol 1. Lig'in playofflarıyla beraber veda akşamında herkese görüşmek üzere diyorum. Ve programı kapatıyorum.